Kızgın Güneş. Çekiminden bitimine kadar gazete manşetlerinden inmeyen, olay yaratacak bir film. Can Film, Can Özer yılın filmini sunmaktan gurur duyar. Kızgın Güneş. Kaçacaktınız, değil mi? Kaltak seni! Seni de geberteceğim, o köpeği de! Çekil yolumdan, ona gideceğim! Kaltak! Sana aşık oldum, her çılgınlığı yapabilirim! Çıldırdık zaten, kör gibiyiz! Ateşle oynuyoruz! Seninle olmak kanımı ateşliyor, ölüyorum senin için! Kızgın güneş, ateş gibi bir kadın, Banu Alkan, doğanın ve kadının en güzelini, Banu Alkan'ın nefes kesen dişiliğini, seyrine doyamayacağınız aşk sahnelerini kızgın güneşte izleyeceksiniz. <laughs> İki dost, iki arkadaş gibi bitirelim. Sabrım tükendi. Beni bağışla, bırak boşanalım. Bunu hiç konuşmamış olalım. Çıldırırsam neler yapacağımı iyi bilirsin. Akşam senden bahsettik. Tıpkı benim gibisin. Sıkılıyorsun burada. Bu kadar da olmaz be. Seni namuslu biri sandım! Onun hesabını vereceksin! İnkar edeyim deme! Her şeyi biliyorum! Ahmet'ten hoşlandım! Deneyeceğim! Sürdüğü kadar sürecek! Asla! Kızgın güneş! İşte kadın! Banu Alkan! İste dişi! Banu Alkan! Kızgın güneş! Banu Alkan! Banu Alkan, kızgın güneşte bütün güzelliğini sergiliyor. Sinemamızın eskimeyen jönü Salih Güney. Dev bir aktör, Murat Foy'dan. Zümrüt Cansel, Eray Özbal, kızgın güneşte. Kızgın güneş. Yönetmen Şahin Gök. Kızgın güneş.